Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kargo kutu açılımı dörtten beşe hazırlık seti. Ee, yanımda Azra kardeşliğim, Hira kardeşim ve ben varım. Şimdi size kargo açılımı başlatıyoruz.
Merhaba.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bak tabletleri kalmış.
Açalım. Evet. Şöyle açıyoruz. Ne çıktı içinden? Üç tane kitap.
Bakacağım.
Üç, bu üç kitaptan dörtten beşe hazırlık seti. Buradan dörtten beşe hazırlık kampı videolarından ödev veriyorlar buradan.
Evet, dörtten beşe.
Bunları çözüyoruz.
Anne.
Konu anlatımı soru markası sıfırdan beşe, sıfırdan dörde'yi de almıştım.
Bir şey de.
Bu da aynı onun gibiymiş. Ama sıfırdan beşe. beşinci sınıfım. dördüncü sınıf ilk kutu açımızda sıfırdan dörde almıştım. Ee, bu da sıfırdan beşe. Bu da ee, galiba üçüncü kargo alışverişim. Kitap alışverişim Tonguç Akademi'den. iki set sekiz kitabım oldu. dörtten beşe hazırlık seti ekledim. De akıl notları, akıl haritaları seti de vardı.
Aa.
Oldu. Evet. Ee, kitaplarımız bu kadardı arkadaşlar. Alanları şimdiden iyi çalışmalar diyor, diliyorum. Ve görüşürüz.